Mukavemetimizi kırmaya çalışıyorlar komutanım.
Canları cehenneme.
Başlarındaki adamı biliyorum. Daha önce duydum adını. Akıllı biri.
Onun da canı cehenneme.
Komutanım, ben yani şu anda ne yeri ne de zamanı biliyorum ama üzgünüm ben. Gerçekten çok üzgünüm.
Çok güzel. Gaza getirin birbirinizi. Aferin. Aferin size. Keşke öğretmen hanım da burada olsaydı. Değil mi komutan?
Komutanım, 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 komutanım. Sen öldün sen! Anladın mı? Öldün sen! Geberteceğim ulan seni. Geberteceğim ulan seni! Bırakın lan! Seyit! Komutanım!
Sesini kes artık kadın.
Ne yapabilirsin? Beni öldürebilirsin sadece. Ne yapacaksın? İşkence mi yapacaksın ha? Tecavüz mü edeceksin?
Artık sesini duymak istemiyorum.
Osman. Niye rahat rahat takılıyor bu herif be? Ha? Baksana geniş geniş bekliyor.
Gözcü koydu komutanım. Tam sınırdayız. Bizimkiler gelse bile ufak bir hareketle geri çekilebilir. Ama o saate kadar bizim direnişimiz kırılırsa hiç kayıp vermeden istediğine kavuşur komutanım.
Mirre.
Hı.
İnek gibi ot mu yiyorsun lan? Şş. Şimdi bir kahvaltı olacaktı.
Sus lan, hatırlatma lan.
Fena mı olurdu şöyle tereyağına, yumurta böyle sarılarına bancan?
Ya Mahmut lütfen ya. Bak sapık mısın nesin oğlum ya? Zaten karnımda kaya yuvarlıyorlar ya.
Ya aslında kekikli zeytinyağına banarsın yani. Yanında da çay. Of.
Pastırma.
Yok, şirden tuzlama olacak aslında. Ya da damardan. Böyle sarımsak, limon. Üç kase yerim vallahi.
Ya arkadaşlar, neden kendinize işkence çektiriyorsunuz acaba?
Çünkü bunların alayı maynak hoca. Maynak.
Sen de acıktın mı bacı?
T C yeterince doyuramıyor sizi herhalde.
Hay T C kadar başına taş düşsün he mi? Ha? Yeter ya. Tövbe estağfurullah.
Doyuruyor, doyuruyor. Çok şükür. Allah ne verdiyse bizim Safet de onu pişiriyor. Da mesele o değil. Mesele asıl sizi kimler doyuruyor? He? Senin memleket nere?
Mahmut. Ya konuşma Allah aşkına şundan ya.
Elleme hoca. Amcaoğlunun silah arkadaşlarımın katilini bulmuşum. Biraz vakit geçireyim. Söylesene. Senin memleket nere? Sen niye evlenip çoluğa çocuğa karışmadın? Zor olmuyor mu böyle?
Kes sesini.
Sigortalı bir iş de bulurduk enişte ya. Ha? Gül gibi yaşar giderdiniz. He? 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 Güzel bir hayat.
Susturun lan şunu. Susturun yoksa ben...
Susturamazsın. O herifi susturamazsın. Komutanlar bile susturamıyor herifi.
Aşk olsun Meryem. Fatçalı Necla'yı bulmuşuz. Konuşmayalım mı?
Ah! Gülür mü oğlum ya? Bacağım ağrıyor zaten.
Sen de gülme lan o zaman. Uçan deve.
Poyraz, hareketlenme var. Dikkat!
Hadi. Şimdi konuş bakalım.
Ben konuşmayacağım. Bu konuşacak. Küpesiz kulağını dört aç. İyi dinle. Tamam.
Kamil.
Emredin komutanım.
Şunun yanından ayrılma. Dayanamam bunun kafasına.
Emredersiniz komutanım.
Poyraz, mühimmat azalıyor. Dikkatli olun. Görmeden ateş etmeyin.
Çuval. Yolun sonuna geldiniz.
Benim şarjörümde hala mermi var ama. Kıyarım kalan mermilerden bir tanesini. Yeni bir küpe yaparım sana. Kapa gaganı.
Suyu olan var mı? Boğazım yanıyor. Suyu olan.
Allah kahretsin, kısıldık kaldık burada.
Komutanım. Durdular.
Çatışmayı soğutmaya çalışıyorlar çavuşum. Sabah olduğunda tekrar çökecekler. Taner, çocuklara söyle mühimmatı paylaşsınlar. Bu akşam uyku yok. Herkes tetikte. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
Çocuklar mahvoldu Osman.
Su. Çavuşum su var mı?
Az sabır Halim. Az sabır. Sabah bu su işi. Ya da sabaha beklemeyiz. Sait. Buradan nereye kaç metre?
yetmiş seksen var. Ne oldu ki?
Ver motorunu.
Çavuş, benimkinde de su kalmadı.
Dolduralım o zaman.
Çavuş, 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 komutanım!
Taner! Taner! Şşt! Taner dur! Şimdi fark edecek durumda. Çocuklar koruyun Taner'i.
Allah kahretsin. Bir aklı başında çavuş vardı. O da psikopat çıktı. Hadi bakalım.
Hadi be oğlum. Hadi be oğlum. Bir tane daha. Bir tane daha.
Tamam Taner.
Kapan lan, kapan! Koş çavuş koş! Koş!
Hadi bey! Hadi bey!
Taner! Tamam, iyisin. İyisin, tamam. Taner. Tamam. İyisin oğlum, iyisin, tamam.
Su istemem komutanım.
Aferin.
Su istemem.
Aferin sana. Aferin sana. Tamam. Tamam, yok bir şey. İyisin. Düzgün nefes al. Düzgün nefes al.
Çavuş. Ne yaptın be çavuş? Ben böyle olsun istemedim.
Ya yeter be oğlum ya.
Yine başladılar, ateş ediyorlar.
Tampon! Biri tampon versin çabuk!
Cemil! Koş! Koş lan!
Tamam, tamam.
Komutanım! Cephanem bitti. Sadece el bombaları.
Komutanım, komutanım sol tarafa geçiyorlar. Mevzi değiştiriyorlar.
Durumunuzu muhafaza edin. Dikkatli olun. Tamam tamam. İyisin oğlum. İyisin.
Komutanım. Komutanım beni bırakın. Arkadaşlarım. Arkadaşlarım.
Kafanı yere koy. Ve düzgün nefes al o kadar.
Muharrem!
Emret komutanım.
Gel.
Emredersin komutanım.
Sait.
Evet komutanım.
Bombanı ver. Bombanı ver Sait! Hasan.
Emret komutanım.
Sen de ver bombanı.
Ko komutanım.
Hoca ver şu bombayı! Telsizi ver Muharrem. Ben komutan aç telsizi. Ben komutan aç şu telsizi.
Söyle, aklın başan geldi mi komutan?
Ben yalnız geliyorum. Anladın mı?
Komutanım.
Ne, ne diyorsan?
Komutanım gözünün yağınayım yapma.
Ben teslim oluyorum, anladın mı? Duymuyor musun lan? Konuşsana.
Komutanım. Müsaadenizle ama ne yapıyorsunuz?
Tekrarla.
Ben komutan. Teslim oluyorum diyorum. Ateşi kesin diyorum. Gerizekalı, anlamadın mı?
Çık gel öyleyse.
Ateşi kesin. Ateş etmezseniz çıkacağım. Tekrar ediyorum. Ateş kesilirse teslim olacağım.
Gel bakak.
Gidiyor Ödlek. Gidecek tabii.
Osman komutanım!
Mahmut, ne oluyor orada?
Hakkınızı helal edin.